Merhaba arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve video ile ilgili düşüncelerinizle bir sonraki fenomenin kim olmasını istediğinizi yoruma yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bugün sizlere Cemre Solmaz kimdir, başından neler geçmiş, dostu kim, düşmanı kim ve çok konuşulan eski ilişkisiyle ilgili birkaç detay vereceğim. Cemre Solmaz on üç Nisan bin dokuz yüz doksan dokuzda Ordu'nun Fatsa ilçesinde doğmuştur. yirmi bir yaşındadır, Koç burcudur. Ordu'da doğmuş olan Cemre şu anda İstanbul'da ailesiyle yaşamaktadır. Annesi ve abisiyle yaşayan Cemre'nin babası küçük yaştayken ailesini terk etmiş ve geri dönmemiştir. Cemre lise ve üniversitede sağlık okumuş olup hemşiredir. Ancak sosyal medya ile ilgilendiğinden gerçek mesleğini yapmamaktadır. Cemre Solmaz şu an YouTube, TikTok ve Instagram fenomenidir. Henüz Musical.ly dönemlerinde videolar çekmeye başlamış ve kısa sürede başarılı videolarıyla hem sempatisiyle hem de güzel gözleriyle dikkatleri üzerine toplamış ve oldukça ciddi bir kitleye ulaşarak çokça sevilmiştir. Büyük bir fan kitlesine sahip olmuştur. Fanları kendilerine C S F C demektedir. TikTok'ta milyonlarca takipçiye sahip olan Cemre Solmaz, Instagram'da da bir milyona oldukça yaklaştı ve YouTube'da da videolarının izlenmeleri bir milyonu aşmakta sürekli olarak. TikTok'taki kitlesini diğer platformlara da en iyi şekilde taşıyan nadir TikToker'lardan biridir. Tabii ki bunu fanlarına verdiği değerle başarmaktadır. Geçtiğimiz haftalarda fan kitlesinin takma adı olan C S F C'yi koluna dövme yapmıştır. Böylelikle fanlarını fazlasıyla mutlu etmişti. Cemre'nin en yakın arkadaşları, kardeşim dediği kişiler herkesin bildiği üzere kendi gibi fenomen olan Juan grubu üyeleri. En çok da grubun iki üyesi olan Berke ve Kürşatjuan. Özellikle kendinden üç yaş küçük olan Berke ile dostlukları herkesin dilinde. Hatta samimiyetlerini yanlış anlayıp ikiliyi birbirlerine yakıştırıp sevgili şipi yapan çok fazla insan vardır. Ama onlar başından beri kardeş gibi olduklarını söylemektedirler. Hatta grup üyeleri ve Yaren Alaca ile Merve Yalçın'la birlikte bir süreliğine villa tutarak Content House adı altında ortak birçok iş yapmışlardır. Bu süre zarfında Enes Batur, Kafalar gibi birçok ünlü YouTuber'la da bir araya gelerek güzel işler yapmışlardır. Kızlardan en yakın arkadaşları Yaren Alaca ve Merve Yalçın olan Cemre'nin şu sıralar Yaren'le aralarında problem olduğunu düşünüyoruz. Bunun nedeni ise Content House'tan ayrıldıklarından beri bir araya gelmemeleri. Birlikte tatil planı yapmalarına rağmen Yaren hasta olduğu bahanesiyle tatile gitmemişti. Grupla da tatilden sonra da bir araya hiçbir şekilde gelmemişlerdi. Ancak iki tarafta aralarının bozuk olmadığını dile getiriyor.
Gel gelelim Cemre'nin özel hayatına. Yani o çok konuşulan Cemcel ilişkisinin bazı detaylarına. Cemcel, Cellat otuz altı diye bildiğimiz Cemre gibi fenomen olan ve Cemre'den daha fazla, hatta TikTok'ta en fazla fan kitlesine sahip olan Özgür Deniz ve Cemre'nin şipidir. Cellat ile birkaç ay öncesinde sevgili olup ayrılan Cemre ve Cellat uzun bir süre bu ilişkiyi sır gibi saklamışlardı. Ta ki Cellat'ın Cemre'ye olan aşkı ve özlemi baskın çıkıp Cellat'ın her fırsatta onu özlediğini ve sevdiğini dile getirmesine kadar. Bundan öncesinde de zaten birbirlerinin seslerini kullanıp yorumlar vesaire yapıp Cemre'nin Cellat'ın sivitlerini giymesi gibi durumlardan takipçileri aralarında bir şeyler olduğunu fark etse de emin olamamışlardı. Cellat'ın dile getirmesinden sonra gözler Cemre'ye dönse de takipçilerinin baskısına rağmen Cemre asla bu konu üzerinde konuşmamış, bir süre sonra da rahatsız olduğunu dile getirmişti. Hatta bir ara Cemcel yazan takipçilerini engellemiş, TikTok'ta kimseyle anılmak istemediğini söyleyerek nedeni olarak da ciddi bir ilişkiye başlayıp yüzük takmadan sosyal medyaya yansıtmak istemediğini söylemişti. Ancak birkaç hafta sonra yeniden Cellat'la aynı sesleri kullanıp benzer videolar çekmeye başlayan Cemre ve Cellat arasında herkes yeniden bir ilişki başladığını düşünmüş, barıştıkları düşüncesiyle mutlu olan fanları yeniden Cemcel diye şiplemeye başlamışlardı. Durum bu olunca Cemre yeniden rahatsız olmuş ve Cellat'la alakasının olmadığını, artık bu konudan sıkıldığını, çok yıprandığını söylemiş ve TikTok'a bir iki gün ara vermişti. Ancak geri döndüğünde başta Cellat tarafından olmak üzere oldukça tepki görmüştü Cemre. Nedeni ise olmayan bir şeyi oldu gibi gösterip ardından rahatsız olduğunu söyleyip bu şekilde tepki verdiği içindi. Cellat'ın kendisine tepki göstermesi ve ailem dediği fanları yüzüstü bıraktı, olmayan bir şey varmış gibi gösterdi şeklinde konuşmalarına oldukça öfkelenen Cemre bunları inkar etmiş ve asla istemediğini, olmayacağını, hatta Cellat'ı sevmediğini bas bas bağırarak dile getirmişti ve bir daha bu konuyla ilgili bir şey duymak istemediğini söylemişti. İşte o görüntüler.
Yani olmayacaksa olmayacağını size açık ve net söylüyorum. Yani yirmi altısında da bir şey olmayacak. Gerekecek on altısında da bir şey olmayacak. kırk altısında da bir şey olmayacak yani. Sevmiyorum arkadaşlar.
Cemre'nin bu sözlerinden sonra Cellat bir daha Cemre'den söz etmemeye dikkat etmişti. Bu süre zarfında sık sık birbirleriyle canlı yayınlar açıp TikTok'ta yorumlar vesaire ile birbirleriyle iletişime geçen Ceren Yaldız ve Cemre arasında bir B F F şipi oluşturmuşlardı. Hatta ikili şakasına evleneceklerini bile söylemişlerdi. Ta ki Ceren ve Cellat bir anda bir reklam filmi vesilesiyle bir araya gelip sık sık görüşmeye başlayana kadar her ne kadar yanlış anlaşılmamak için birlikte görüntü vermemeye dikkat etseler de Cellat'ın Ceren'in evine gitmesi vesaire ile takipçileri çoktan yanlış anlamaya başlamışlardı bile ve Cercel şipini yapmışlardı.
Bu durum Cemre'yi rahatsız edecek ki birkaç gündür imalı seslerle imalı videolar çekiyor. Herkes Ceren ve Cellat'a gönderme yaptığını düşünüyor. Bu da Cemre'nin Cellat'a karşı yaptığı şeyden pişman olduğunu, rollerin değiştiğini gösteriyor. Sizce Cemcel mi, Cercel mi? Cemre'yi seviyor musunuz? Sizce takipçilerini hak ediyor mu? Sizce takipçilerine en çok değer veren ve en çok hak eden TikToker kim? Cemre mi, Cellat mı? Bir sonraki TikToker kim olmalı? Bunları yoruma yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizi seviyorum.